Sevgili izleyiciler, yine bir röportaj için Sayın Adnan Oktar'la bir araya geldik. Bildiğiniz gibi Adnan Oktar'la 2 hafta üst üste röportajlar yaptık. Bunları yayınladık. Bu röportajlarımızda Adnan Oktar'a bugüne kadar sorulmayan soruları sorduk. Onu bir anlamda sizlere tanıtmak için bunları yaptık. Fakat sorularımızın eksik olduğu yolunda bir takım meslektaşlarımız bize serzenişte bulundu. Hem onların sorularını almak hem de üçüncü ve son röportajımızda bütün konuları ayrıntılarla anlatmak için bu röportajı yaptık. Kamuoyu Adnan Oktar'ı özellikle bav davasından, işte mankenlerle olan davalardan dolayı tanıdı. Yani size gösterildiği biçimde özellikle bu yönde bir tanıtım da gündeme getirildi. Ben bu röportajımızda şöyle bir metot izlemeyi düşünüyorum. Konuları ayrıntılarıyla bilgiler ve belgeler ışığında değerlendirmeye çalışacağım. Efendim, bu röportajı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncelikle bunu bir belgeler ışığında yapmaya çalışacağım. Ben ayrıntılarla bu sohbeti yaparken sizin bilinmeyenlerinizi objektif şekilde izleyicimize anlatmak istiyorum. Her ne kadar siz bu konuda basın yoluyla, yayın yoluyla röportajları, açılımlarınızı, bilgilerinizi ulaştırdıysanız da ama hem röportajın canlı olması hem de bu konuların artık son noktaya getirmesi için bu röportajı yaptım. İsterseniz ben bav davasıyla başlamak istiyorum. Sizi kamuoyu bir mankenin şikayetiyle bav davasıyla tanıdı. Gazete gündemlerine geldiniz. Medya bu konuda günlerce yayın yaptı. Neydi efendim bav davası? Bav davasıyla sizi tutukladılar, emniyette sorgulamalar yaptılar. Adım adım röportajımız boyunca ben bu konuları değineceğim. Yani bav davasıyla yapılmak istenen neydi?
Benim anladığım Türkiye Avrupa Birliği'ne girerken Türk İslam Birliği'ni tehlike olarak gören Avrupa'daki güçler, yurt dışındaki güçler Türkiye'deki Marksist kökenli, komünist derin devlet dediğimiz çeteyi bir anlamda tetiklediler ve yönlendirdiler. Yani bunun bir ucu Almanya'da, bir ucu Fransa'da, böyle bir yapılanma bu. Bunların da baskısıyla oluşan suni bir olay bu.
Ama bu açıklamadan şimdi şunu da anlıyorum. Yani siz bir ucu Almanya'da bir ucu Avrupa'da dediğiniz zaman uluslararası bir komplo boyutu var gibi ortaya çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunun için hatta özel insanlar ayarlandı. Özel insanlar özel görevlere getirildi. Özel çalışmalar yapıldı. Bunlar biliniyor. Yani halen basında da bununla ilgili o devrin mağdurları açıklama yapıyorlar. Yani bizim dışımızda da o devrin mağdurları var.